Aa, ayranı unutmuşum ya. Ayşe dükkandan kapıp gelsene gidelim hadi.
Tamam.
Senin de ayran yok içmeye kayınço. <laughs>
İşte ya.
Oo, eline sağlık, pek güzel oldu.
Afiyet olsun.
Ana. Eve biri girmiş galiba, biri iniyor.
Aa.
Herkese merhaba. Süheyla'cığım ne güzel bir sofra kurmuşsun, ellerine sağlık. Sizden gayrı her şey yalan işte. Boş.
Perihan, ne oldu sana böyle?
Ne olmuş?
Bir, yani ne olmuş?
Şey olmuşsun hani böyle bir gençleşmişsin ya.
Hep böyleydim canım benim. Siz fark etmediniz.
Aman gelin, sen en son düğününde makyaj yapmıştın. Ne her zamanki halin.
Aşk olsun anneciğim, çok ayıp ediyorsun ama.
Anne.
Anneciğim, hiç uğraşma. Keyfimi kaçıramayacaksın.
Oh, senle niye uğraşayım? Ben çorbamı içiyorum.
Babiş.
Hı?
Annem çok güzel olmuş değil mi?
Yani zaten güzel bir kadın canım. Ama ya şimdi bir şey olmuş. Nasıl?
Ne olmuş, ne? Ne?
Şey ya nasıl ifade edeyim böyle?
Şatafatlı.
Cafcaflı.
Yok yok öyle de değil. Ya.
Böyle şıkır şıkır.
Ya hadi söyle canım.
Aman canım işte şahtın şahbaz olmuşsun, anlayıversen de artık.
Tövbe.
Öyle kaş göz yapmışsın ama mal bu.
Aa.
Sen bu yaştan sonra hiç uğraşma bu işlerle bence.
Ne varmış yaşımda anne? Bir kere ben minyon tipliyim, minyon. Yaşımı göstermiyorum.
Doğru.
Ayrıca bu güzelliğimle, gençliğimle bu iğneleyici lafları hiç mi hiç hak etmiyorum.
Kıymetini bilemeyenler utansın annem. Güzellik kraliçem benim.
Yok yok, güzellik kraliçesi değil. Ana kraliçe benim annem.
Allah sonumuzu hayır eyleye.
Niye öyle diyorsun şimdi anne? Niye öyle diyorsun?
Ne dedim kızım?
Tamam tamam hadi şimdi tatlımız kaçmasın hadi.
Tamam baba, ben halledeceğim şimdi. Bu şey var ya bugün gelen kadın.
Şuayip.
Buralar bu civarda yani.
Şuayip.
Bir dakika baba.
Şey kiralık ev bakıyormuş kendine.
Ha.
Şuayb! Ulan var ya mezar taşına neon ışıklarla ben ettim siz etmeyin yazdıracağım şerefsizim ha!
Bana ne bağırıyorsun ya? Muhsin söyledi.
Ulan Muhsin'e bir sana iki Şuayb! Ulan!
Ben demedim. Ben demedim Muhsin.
Ulan!
Baba, Allah aşkına ya.
Bir dakika dur Demir bir dakika. Bütün gün yoktun sen. Neler yaşadık bilmiyorsun.
Baba, oğlum.
Ulan!
Baba dur.
Kocam ya.
Baba bir dakika.
Allah aşkına bir durun ya. Ya bir nefes alın ya. Bir seferde şurada huzurlu bir yemek yiyelim ya. Bir ona kadar sayın işinizden dur.
Ay yine durdunuz değil mi? Nasıl söyleyeceğim ben özlediğimi? Nasıl söyleyeceğim kalbimdekileri?
Kızım ne özledin ne kalbindekini ne diyorsun sen ya?
Ay.
İyi akşamlar Yılmaz ailesi.
Kişneyen kamber de geldi.
Ya oğlum her saçma aksiyonun finalinde sen nasıl olur da yanımızda bitiyorsun anlamıyorum ya.
Çünkü size bir müjdem var.
Hayırdır inşallah.
Hayır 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 hayır. Size komşu geliyor komşu.
Komşu mu? Kim?
Ne kum?
Şenay Hanım.
Yok artık!
Ya sabah dedi ki ev tutacağım akşamına tutmuş kadın ne hızlı çıktı ya. Evimize kadar giriyor ya.
O kadını bu mahallede istemiyorum. Anladınız mı? İstemiyorum.
Bu mahallede değil ki.
Nerede?
Çatı katında.
Ne?
Oh be kiracı bulduk.
Ulan Şuayb!
Ben
Anne! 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 Muhsin! Yedim ulan seni! Şuayb seni sonra yiyeceğim.
Ya gerçek aşksan?